Genç general. Doğu Dağı'nda yetişen Selaginella bitkisi, yaralara en iyi gelen. Şiksi Hanım size minnettar kalacak.
Winlin tozunu verebilirim. Ama bir şartım var. Üç gün sonra düğünüm var. Benimle gelmelisin. Saraya gireceksin.
Beni aşağılaman yetmedi mi? Seninle evlenmemi mi istiyorsun?
Sadece bilmeni istedim. Gerçekten evleneceğim kişi kim olduğunu.
Tamam. Kabul ediyorum. Ver onu bana.
Sen gönder o zaman.
Sadece Yan'la evlenir. İmparator bile engel olamaz.
Merakla bekliyorum. Gerçeği öğrendiğindeki yüzünü.
Hanımefendi. Genç general geldi. Neden görünmedi bilmiyorum. Sadece bunu bıraktı.
Şiksi atalardan kalma ilacı Xiao'ya verdi.
Şiksi Xiao'dan vazgeçemedi. Yine onu seçti.
İmparator geldi. Muhterem konuklar, bugün Dük'ün kızı evlenecek. Şayşi'nin seçtiği damat. Soylu ailelerin çocukları arasında. Vakit gelince evlilik belgesini açacağım. Damadın kimliğini ilan edeceğim.
Lütfen adil karar verin. Xiao Wingyan evliliği reddediyor.